Arkadaşlar merhaba. Enerya Enerji'ye bakacağız. Enerya Enerji 2024 birinci çeyrek bilançosunu açıkladı. Enerya'nın finansallarına ait bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar 500'ün üzerinde firma var. Bütün bilançoları böyle çok detaylı irdelemem mümkün değil. Bundan dolayı kar satış durumu gibi böyle temel özet bilgileri sizlerle bu kanalda paylaşmaya çalışıyorum. Yani şu ana kadar 50 şirketi paylaşabildim. Düşünün 500 tane şirket var. Detaylı baksam yetiştirmem mümkün değil arkadaşlar. Bundan dolayı özet ama yatırımcıların kesin olarak bilmesi gereken hususları paylaşmaya çalışıyorum. Enerya Enerji son bilançoda güzel bir kar açıkladı. 1 milyar 377 milyon TL net kar açıkladı. 2023 birinci çeyrekte şirketin net karı 431 milyondu. Net karını çeyreklik bazda %219 artırdı. Enerya Enerji bir önceki bilançoda da güzel kar açıklamıştı. O zaman da 2 milyar 34 milyon TL net kar açıklamıştı. Bir önceki bilançoda açıklanan kar Enerya Enerji'nin bugüne kadar çeyreklik bazda açıklamış olduğu en fazla kar rakamıydı. Bu en son bilançoda da güzel bir kar açıkladı. 1 milyar 377 milyon TL. Yıllıkta net karına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net karı şirketin 3 milyar 161 milyon TL oldu. 2023 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net karı 3 milyar 56 milyondu. Yıllıkta baktığımızda net karında %3.4'lük bir artış var. Satışlarına baktığımızda satışlarda bir düşüş var. 2024 birinci çeyrekte 7 milyar 459 milyon olmuş satış rakamı. 2023 birinci çeyrekte satış rakamı 11 milyar 154 milyon TL idi. Çeyreklik bazda satışlarda %33'lük bir düşüş var. Yıllıkta satışlarına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki satış rakamı 16 milyar 323 milyon TL. 2023 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki satış rakamı 31 milyar 252 milyondu. Yıllık bazda baktığımızda da satışlarında %47.7'lik bir düşüş olmuş. Öz kaynaklarını 6 milyar 619 milyon TL'den 18 milyar 954 milyon TL'ye çıkarmış. Yani son bir yılda öz kaynaklarını %186 oranda artırmış. Net borç durumuna baktığımızda Enerya Enerji net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Şirket nakit bakımından çok güçlü arkadaşlar. 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle net nakit pozisyonu 3 milyar 247 milyon TL oldu. Bir yıl önce net nakit pozisyonu 1 milyar 231 milyondu. Bir yılda net nakit pozisyonunu %163 oranında artırmış.
Tabii şirketin toplam borcu 17.2 milyar TL. FAVÖK son bilançoda 1 milyar 46 milyon TL. Yıllıkta şirketin üretmiş olduğu FAVÖK rakamı 1 milyar 439 milyon TL. BIST 100 endeksi hissenin halka arzından bu yana %36 değer kazanırken Enerya Enerji ise %74 değer kazandı ve halka arzından bu yana en düşük 97 TL 6 kuruş seviyesini gören hisse en yüksekte 231 TL 2 kuruş seviyesini gördü. Yabancı yatırımcı işlemleri de şöyle hissede 2024 Ocak'ta yabancılar 4.9 milyon TL'lik net satış yaptılar. Şubat'ta yabancılar 68 milyon TL'lik net alış, Mart'ta yabancılar 52 milyon TL'lik net satış, Nisan'da da yabancılar 35 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Şimdi son güncel yabancı oranı hissede 20 Haziran itibariyle %8.89, Haziran'ın başında 3 Haziran'da bu oran %8.14'müş. Bir de Enerya Enerji'nin faaliyet raporunda şirket neler yapıyor? Bununla alakalı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Şimdi şirketin faaliyet konusu Denizli, Aydın, Antalya, Erzincan, Konya, Ereğli, Niğde, Nevşehir, Karaman ve Aksaray olmak üzere toplam 10 bölgede faaliyet gösteren 9 doğalgaz dağıtım şirketinin hakim ortağı konumunda. Doğalgaz dağıtım şirketlerinin 31 Mart 2024 tarihi itibariyle 1 milyon 917 bin 57 adet mesken, ticari, sinayi ve taşıma hizmeti verilen müşterisi bulunmakta. Şirketimiz toplamındaki aktif gaz kullanıcı sayısı 1 milyon 685 bin 79 adetmiş. Şirket sahip olduğu doğalgaz dağıtım şirketlerine operasyonel ve danışmanlık hizmetleri vermekte. Burada da iller verilmiş ve tarihler de var. Konya mesela 5 Aralık 2033 tarihine kadar, Aksaray 2034'e kadar, Ereğli 2034, burada 2035, 2036, 2038 tarihine kadar olmak üzere 10 ayrı bölge sınırları dahilinde doğalgaz dağıtım hakkına sahip olup bu tarihlere kadar doğalgaz dağıtım ve perakende satış faaliyetlerini sürdürecekmiş şirket. Şimdi şirketin ilgili hesap döneminde yapmış olduğu yatırımlar, altyapı yatırımları şirketimizin ortağı olduğu dağıtım şirketleri tarafından gerçekleştirilmektedir. Dağıtım şirketlerimiz tarafından gerçekleştirilen toplam altyapı yatırımı 1 Ocak 2024 ile 31 Mart 2024 dönemi içerisinde 296 milyon 621 bin TL'ymiş. Enerya Enerji AŞ ve bağlı ortakları ilgili dönem içerisinde 199 milyon 626 bin 828 TL maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı yapmışlar. Evet, Enerya Enerji'nin finansallarını özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalıştım.
Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün de sizlerle gerçi bir video paylaşmıştım. Enerya Enerji en son Ocak ayında, Ocak 2024'te 115.9 TL'de sizlerle paylaşmıştım. Hisse bugün 196.1 TL'de %7,5 yükselişte kapattı. Benim paylaşımdan sonra geçen 160 günlük süreçte hisse yatırımcısına %71 kazandırmış arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki süreç yatırımcılar için daha da iyi olur. Enerya Enerji sizlerle finansallarını paylaştığım 55. şirket oldu arkadaşlar. Sizlerle bu formatta paylaştığım bütün bilançoları kanaldan izleyebilirsiniz. Kanalın ana sayfasında da var. Bir de videoların açıklama kısmında da en yukarıda link var. Oraya tıkladığınızda bu sayfa açılır. Buradan istediğiniz şirketin bilançosunu izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.